Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru çözümü yapacağız. Geometrik şekillerle ilgili soru çözümleri yapacağız. Hemen sorularımıza hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Aşağıda verilenlerden hangisi bir ışın sembol, ışını göstermektedir diyor. Işın bir başlangıç noktası ve son, diğer ucu sonsuza giden şekilde arkadaşlar. Yani burada bizim cevabımız ne oluyor? C şıkkı oluyor arkadaşlar. Bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsız uzayan düz çizgiye ışın denir çünkü. Devam ettik. İkinci soru. Yukarıda verilen şeklin sembolle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki şekle baktığımızda iki ucunun sınırlı olduğunu görüyoruz. İki ucu sınırlı ise bu doğru parçasıdır ve doğru parçasının iki ucu sınırlı olduğu için iki ucuna da köşeli parantez kullanılır. Yani şuralara ne yapacaktık arkadaşlar? Köşeli parantez. Bunun da cevabının B şıkkında olduğu görülüyor arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü sorumuz. M N, gördüğünüz gibi bu köşeli parantez bunun doğru parçası olduğunu gösterir arkadaşlar. M N doğru parçası sembolüyle gösterilen şekil aşağıdakilerden hangisidir? İki tane köşeli parantez gördüyseniz bu sınırlı demektir ve bu da doğru parçası, cevabımız nerede var arkadaşlar? C şıkkında var. Şöyle isterseniz cevabı da açalım, yine devam edelim. Dördüncü soru, aşağıda verilenlerden hangisi yanlış bir sembolle gösterilmiştir? Birinci şekilde gösterilen arkadaşlar A B doğrusu. Gördüğünüz gibi bu ifade doğru. B şıkkına baktığımızda bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsız. Yani e, ışını temsil ediyor. Ve bu gösterim kapalı parantez ışının başladığı, sınırlı olduğu yere konur, A'ya konur. Diğer uca herhangi bir şey konmaz. O yüzden nedir arkadaşlar? İkinci ifadede şunlar doğrudur. C şıkkına geldiğimizde doğru parçası iki ucu da sınırlı olduğu için bu yapılan şey yanlıştır. Doğru parçasında ne yapacaktı arkadaşlar? Doğru parçasının uçlarını yazacağız ve uçlarına köşeli parantezler koyarak onun sınırlı olduğunu gösterecektik. Yanlış olan C şıkkı. D şıkkına da bakalım. A B bir ışın arkadaşlar. Ama bunu gösterirken ne yapacağız arkadaşlar? Kapalı olduğu yere köşeli parantez koyacağız ve o şekilde göstereceğiz. Ve hatta arkadaşlar genellikle başlangıç noktası başladığı nokta yazıp sonra diğer noktayı yazmakta fayda var. Yani şu şekilde yazması daha doğrudur diyeceğim. Evet, cevabımız burada ne? Onu da gösterelim arkadaşlar size. Sonra devam edelim. Evet, geldik beşinci sorumuza. Yukarıdaki geometrik şekillerle diyor karşılarında gösterimleri eşleştirdiğinizde aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Yani eşleştirme yaptığımızda hangi şekilde ortaya çıkar? Birinci şeklimiz K L bir doğru parçası arkadaşlar. Ve nasıl gösterilir arkadaşlar? Şununla gösterilir. Şuradaki şey ile gösterilir.
İkincisi bir ışındır. Işının K noktasında kapalı olacak, L noktası açık olacak. Yani ne ile gösterilecek arkadaşlar? O da şu şekilde gösterilir. Üçüncü sıradaki şu ifademiz ise arkadaşlar K L doğrusunu gösterir. Herhangi bir parantez kullanılmaz. Dolayısıyla bu da ne ile gösteriliyor arkadaşlar? Yukarıdaki K L yazılması yeterlidir. En alttaki ifademiz bir ışındır. L ucunda köşeli kapalı parantez, diğer tarafı sınırsız olacak. Yani o da şöyle gösterilir. Bunu yukarıdaki ifadeyi aradığımızda arkadaşlar iki çapraz bakın nerede var? Görüyoruz şöyle iki tane şu arkadaşlar gördüğünüz gibi Denizli'de görüyoruz bunu. Denizli aynı bizim yaptığımızın şekli. Peki devam edelim hemen diğer soruya geçelim. Altıncı sorumuza devam edelim arkadaşlar hemen. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki doğrunun gösterimlerinden biri değildir? Yani doğruyu gösterim için kullanılamaz. Arkadaşlar bu birincisi sadece doğru üzerindeki iki nokta yazılarak doğru sembolize edilebilir. Veyahut da sadece küçük harf kullanılıyorsa sadece küçük harf kullanılarak sembolize edilebilir. Bu da doğru bir ifadedir. Veya arkadaşlar harflerin üzerine doğrunun sembolü çizilerek de ifade edilebilir. Ama arkadaşlar doğrumuz sınırsız olduğu için köşeli parantez kullanılması mümkün değildir. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Bu burada zaten hangisi doğru değildir? Kullanılamaz ifadesi kullanmış. Cevabımız ne olacak? Burada tabii ki Denizli olacak. Hemen yedinci sorumuza devam edelim. Yukarıda verilen model hangi geometrik kavramla isimlendirilebilir? Bakın arkadaşlar ne yapmış? Bir noktadan başlamış ışınımız diğer yöne doğru sonsuza kadar ilerlemiş. Dolayısıyla bu neyi temsil edecektir arkadaşlar? Işını temsil edecektir. Çünkü bir başlangıç noktası var ve diğer ucu sonsuza gidiyor. Evet. sekizinci sorumuza devam ediyoruz hemen arkadaşlar. Kareli kağıtta verilen şekilde aşağıdaki noktalardan hangi ikisi birleştirilirse bakın hangi ikisi birleştirilirse A B doğru parçasına eşit uzunlukta doğru parçası elde edilir. Şimdi bunu bulabilmek için ilk önce arkadaşlar A B'ye bir üçgen oluşturuyoruz. Bir dikey, bir yatay çiziyoruz. Bu üçgenin kenar uzunluklarına bakıyoruz. üçe iki. Bizim çizdiğimiz mesela bir tane hemen A'dan başlayalım arkadaşlar. Neymiş? K N. K N noktalarını birleştirelim. Birleştirdik arkadaşlar. Ve bir üçgen meydana getirelim şimdi yine. Yine bir üçgen meydana getirdiğimizde bakın. Bir dikey, bir yatay. Kenarlara bakalım. bir, iki. Bunun kenarı da üç. üçe iki, üçe iki. Ha, bu üçgenlerin ikisi de birbirinin aynısıysa bu iki doğru parçasının uzunlukları eşittir arkadaşlar. Zaten eşit uzunlukta olanı sorduğu için cevabı bulduk arkadaşlar. Ama isterseniz diğerlerini de bir deneyelim. B şıkkında bir deneyelim isterseniz. Şöyle B şıkkındaki seçeneği deneyelim.
L M noktalarını birleştir diyor. L ile M noktalarını birleştirdiğimizde arkadaşlar şöyle birleştirdik. Şimdi burada bir üçgen meydana getirelim yine. Bir dikey çizdim, bir yatay. Üçgenimizin kenarları bire üç. Aynı üçgen değil. Aynı üçgen değilse bu doğru parçalarda eşit değildir arkadaşlar. O yüzden zaten az önce bulmuştuk cevabı A şıkkı diye. Hemen işaretleyelim ve devam edelim. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda verilen şekillerden hangilerinin gösterimi doğrudur? Şimdi hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Birinci şekilde verilen bir başlangıç noktası ve diğer ucu sonsuza gidiyor. Bu bir ışındır arkadaşlar. Işın şurada kapalı parantez olacak A'da, diğer ucunda şey. Bu ifade nedir? Doğru bir eşleştirmedir. İkinci şekilde verilen doğrudur. Doğru temsil edilirken sadece üzerindeki harflerin yazması yeterlidir. Bu da doğru bir gösterimdir. Üçüncü ifade doğru parçası. İki ucu sınırlı olduğu için köşeli parantez kullanılmış. Bu da doğru bir ifade oluyor. Burada doğrudur ifadesini ne yapıyoruz? bir, iki, üç yani üçü de doğru diyoruz. Yani cevap Denizli arkadaşlar. Hemen onuncu soruya bakalım. M N doğru parçasının uzunluğu kaç birimdir? Uzunluk dediğimiz şey arkadaşlar cetvelle ölçerek bulduğumuz şeydir. Ama burada cetvel kullanamayacağımıza göre kareleri kullanacağız. Her bir birimin burada bir ipucu vermiş. Her bir karenin bir birim olduğu söylenmiş. O zaman sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birimden oluştuğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet. on birinci sorumuz bitiriyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. M N doğru parçasının uzunluğu kaç birimdir? M N doğru parçası arkadaşlar. Hemen buluyoruz. Bakın mavi ile gösterilen. Hemen burada şunları kullanacağız arkadaşlar. Burada bize verilen ipuçlarını. bir, iki, üç, dört, beş, altı. M N doğru parçası altı birimdir deriz. Devam edelim. G H doğru parçasına eşit uzunlukta. Şimdi bakın bir önceki soruya tekrar geliyorum çünkü o şekilde ilgili arkadaşlar. G H doğru parçasına eşit uzunluktaki doğru parçası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar G H'yi bir bulalım önce. Bir geriye gelelim. G H şu arkadaşlar. Buna eşit uzunluktaki doğru parçasını bulabilmek için burada bir üçgen meydana getirmek zorundayız. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle renk değiştirelim, farklı olsun. Burada bir dikey çiziyoruz. Bir de yatay çizip bir üçgen meydana getiriyoruz. Üçgenin kenarları üçe dört. Yani bizim bir üçgene ihtiyacımız var. Kenarları üçe dört olan. Bunu bulursak diğer neyi bulmuş oluruz arkadaşlar? Buna eşit uzunluktaki doğru parçasını bulmuş oluruz. Hemen yataylara bakıyoruz arkadaşlar. Şu eğimli olanlara bakacağız zaten. Diğerleri olmaz. Şuradaki üçgeni elde alalım. Buradaki üçgenimizin kenarları ikiye dört. Bu olmaz arkadaşlar. Bu eşit uzunlukta değildir. Şuradaki yeşil olanın üçgeni oluşturalım.
Bakın burası üç, burası dört. Yeşil olan doğru parçasındaki üçgen ile buradaki G H aynı uzunluktadır deriz. Dolayısıyla ne diyeceğiz? C D G H ile aynı uzunluktadır deriz. Hemen diğer soruda cevaba bakalım. Biz ne bulduk? C D. C D nerede arkadaşlar? Ya da D C A şıkkında var. Peki. Son sorumuz. Birbirine eşit uzunlukta olan doğru parçaları eşleştirildiğinde hangi doğru parçası açıkta kalır? Şimdi eşit uzunlukta olanları eşleştirelim. Az önce bulmuştuk. Şu ikisi neydi arkadaşlar? Yeşil ve G H birbirine eşit uzunluktaydı. Peki başka var mıydı? bir, iki, üç, dört, K L ve P R de eşit uzunlukta arkadaşlar. Şunlar da eşit uzunlukta. M N'yi saymıştık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Şu ikisi doğru parçası da birbirine eşit uzunlukta. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Şuradaki E F'ye eşit herhangi bir doğru parçası yok. Yani buradaki cevabımız ne olacak? E F olacak diyoruz. Son sorumuzun cevabı da E F yani Denizli olacak. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.